1 Ekim çocuk haklarını büyüklerimizle paylaşmak.
Anneme hep kahvaltıda yardım ediyorum.
Okul çalışanlarına gülümsüyorum.
Hayvan dostlarımızı koruyalım.
Bize çıkarsız emek veren öğretmenlerimize gülümseriz ve güzel bir söz söyleriz.
Hayvan dostlarımız için sokaklara yiyecek bırakmak.
Bu ay içerisinde bir dostumun doğum günü için sürpriz hazırlıyorum.
8 Ekim kuzenimle sohbet ediyorum. Çok mutluyum.
Bu ay içerisinde sevdiğim arkadaşımla şarkı söylemek.
Komşuluk ilişkilerini kuvvetlendirmek için komşuna kurabiye götür.
Kapıda karşılaştığım büyüğüme kapısını tutuyorum.
12 Ekim toplu taşımada bir engelliye yardım etmek.
Doğal afetlerin zararlarından korunmak için araştırmalar yapıyorum.
Anneme sarılıp öptüm.
Sokaktaki bir engelliye gülümseyelim.
Evdeki çiçeklerimize ne güzel büyüdüklerini söyleyeceğim.
Daha az peçete kullanmalıyız.
Para biriktiriyorum. Paylaşmak güzeldir.
Kardeşimin oyuncakları toplamasına yardım etmek.
Kırılmak üzere olan Lego parçasını yerden almalıyım.
Dedemize ona çok sevdiğimizi söyleyelim.
Babamızın suyunu verelim.
Anneme kek yaptım.
Çiçekleri sulayalım.
Hayvanları için sokaklara su bırakıyorum ve bırakmalıyız.
27 Ekim Milli Mücadele Kahramanlarını tanıtmak.
Minnetimizi göstermek için Kurtuluş Savaşı şehitlerimize dua ederiz.
29 Ekim Cumhuriyeti anlamak.
30 Ekim Kızılay'a yardımda bulunuyorum.
Kızılay'ın iyiliklerini duyururum.